Merhaba arkadaşlar, hepiniz ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. 21 Aralık iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte değerlendireceğim. İlk karşılaşmamız Türkiye Süper Lig'de yapılacak olan saat 17'deki Başakşehir Giresunspor karşılaşması. Başakşehir ligde 3. sırada yer alıyor. Oynadığı 17 karşılaşmada 9 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 26 gol attı, 18 gol yedi, 29 puan toplamayı başardı. Başakşehir'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Galatasaray'la oynadı ve Galatasaray'la karşılıklı gol varla 1-1'lik skorla karşılaşma sonuçlandı. Goller açısından Başakşehir'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda 4 tanesini Başakşehir 1.5 üstle tamamladı. Giresunspor ise ligde 12. sırada yer alıyor. Oynadığı 17 karşılaşmada 6 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 18 gol attı, 15 gol yedi, 22 puan toplamayı başardı. Giresunspor'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Altay'la yaptı ve kendi evinde Altay'ı 3-1'lik skorla mağlup etti. Giresunspor'un goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Her iki takımdaki şu an gözüken sakat ve cezalara baktığımızda Başakşehir'de Leo Duarte defans oyuncusu 15 maç oynamıştı. Cezalı gözüküyor. Golü yok. Giresunspor'da ise Erol Can Akdağ orta saha oyuncusu, golü yok. 5 maç oynamıştı. Şu an sakat olarak gözüküyor. Maçla ilgili tahminim Başakşehir Giresunspor karşılaşması ile ilgili maç sonu handikap 1-0. Bunun da 1.31 gibi oldukça güzel bir oranı bulunuyor. Saat 20'de Türkiye Süper Lig'de İzmir'in temsilcisi Altay kendi evinde Trabzonspor'u konuk ediyor. Trabzonspor ligde şu an lider durumda bulunuyor. Oynadığı 17 karşılaşmada 13 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 13 gol yedi, 42 puan toplamayı başardı. Trabzonspor'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Hatayspor'la oynadı ve Hatayspor kendi evinde 2-0'lık skorla mağlup etti.
Goller açısından Trabzonspor'un son 5 karşılaşmasına baktığımızda tamamını 1.5 üstte tamamladı. Altay ise ligde 16. sırada yer alıyor. Oynadığı 17 karşılaşmada 5 galibiyet, 3 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 22 gol attı, 28 gol yedi, 18 puan toplamayı başardı. Altay'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Giresun'la oynadı ve Giresun'a deplasmanda 3-1'lik skorla mağlup oldu. Altay'ın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Sakat ve cezalı oyunculara baktığımızda her iki takımda İzmir'in temsilcisi Altay'da Nurettin Küçükdeniz forvet oyuncusu, golü yok. Şu an sakat olarak bulunuyor. Trabzonspor'da ise Gervinho forvet, 2 golü bulunuyor şu ana kadar. Sakat bulunuyor bu karşılaşmada. Anthony Nwakaeme ise yine forvet oyuncusu. Şu ana kadar 6 golü bulunuyor. Bu da Trabzonspor'da eksik oyuncular kervanında. Altay Trabzonspor karşılaşması ile ilgili tahminim deplasman 1 üst. Bunun da 1.31 gibi oldukça güzel bir oranı var. Bu maçın yorumuna geçmeden önce beğendiyseniz bir like atarsanız, arkadaşlar abone değilseniz abone olursanız seviniriz efendim. Ayrıca katıl grubumuz var biliyorsunuz. Katıl butonumuz var. Oradan abone olup gruplarımıza gelebilirsiniz. Orada canlıda veya cansızda değerlendirebileceğiniz bir sürü banko tekli bahislerimi ve ideal kombine kuponlarımı paylaşıyorum. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Çünkü maç öncesi ideal kupon burada yapmıyorum. Katıl grubuna gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 20.45'te Hollanda Eredivisie'de Vitesse kendi evinde Zwolle'yi konuk ediyor. Vitesse oynadığı 17 karşılaşmada 9 galibiyet, 3 beraberlik, 5 mağlubiyet aldı. 24 gol attı, 25 gol yedi. 30 puan toplayıp 5. sırada şu an yer alıyor. Form durumuna baktığımızda Vitesse'nin oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Sparta Rotterdam'la oynadı ve deplasmanda karşılıklı gol varla Sparta Rotterdam'la 2-2'lik skorla berabere kaldı. Goller açısından Vitesse'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Zwolle ise oynadığı 17 karşılaşmada 1 galibiyet, 3 beraberlik, 13 mağlubiyet aldı. 9 gol attı, 31 gol yedi, 6 puan toplamayı başardı. Zwolle'nin form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Twente ile oynadı ve kendi evinde Twente'ye 3-1'lik skorla mağlup oldu.
Goller açısından Zwolle'nin son 5 karşılaşmasına baktığımızda Zwolle son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Her iki takımdaki sakat ve cezalı oyunculara baktığımızda Vitesse'de forvet oyuncusu Oussama Darfalou bir golü bulunuyor şu ana kadar. Sakat gözüküyor ve şu anda Zwolle'de ise sakat oyuncu yer almıyor. Vitesse Zwolle karşılaşması ile ilgili tahminim ikinci yarı handikap 1-0. Bunun da 1.24 gibi bir oranı bulunuyor. Avrupa Ligi Kadınlar Basketbol karşılaşmasında Perfumerias kendi evinde Venezia'yı konuk ediyor. Perfumerias oynadığı 9 karşılaşmada 7 galibiyet aldı, 2 mağlubiyeti bulunuyor. 702 sayı attı, 592 sayıyı kendi potasında gördü ve 16 puan toplamayı başardı. Perfumerias'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Riga ile oynadı ve Riga'yı deplasmanda 71-51'lik skorla mağlup etti. Venezia ise oynadığı 9 karşılaşmada 3 galibiyet, 6 mağlubiyet aldı. 587 sayı attı. 610 sayıyı kendi potasında gördü ve 12 puan toplamayı başardı. Venezia'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Ekaterinburg'la oynadı ve Ekaterinburg'u kendi evinde 67-74'lük skorla mağlup oldu. Perfumerias Venezia karşılaşması ile ilgili tahminim ev sahibi Perfumerias 70.5 sayı üst. Bunun da 1.24 gibi bir oranı bulunuyor. 1xBet dünyada bahislere en yüksek oran veren en güvenilir bahis şirketleri arasında ilk sırada yer alır. Oynamak istediğiniz tüm maçları ve bahisleri bulabilme, MBS olmaması, kart ve korner bahisleri, canlı destek ile anında sorun çözme, hızlı para çekip ödeme alma, risksiz bahis, otomatik emir tanımlama gibi daha sayamadığım bir sürü avantajlı seçeneği bulunuyor. İlk yatırım özel tüm yeni üyelere %100 bonus imkanı da tanıyor. Size videonun açıklama ve yorum kısmına bıraktığım link ve IKD19 promosyon kodu ile siteye kayıt olursanız ilk paranızı yatırdığınızda şartsız, koşulsuz, ekstra bonusuzu kazanırsınız. Saat 22.45'te Fransa Lig 2'de Quevilly Rouen kendi evinde Caen'i konuk ediyor. Quevilly Rouen oynadığı 18 karşılaşmada 6 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 18 sayı attı, 23 sayı yedi, 23 puan toplamayı başardı. Rouen'in form açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyeti bulunuyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Pau'la oynadı ve Pau'yu deplasmanda 2-1'lik skorla yenmeyi başardı.
Royen'in goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Caen ise oynadığı 18 karşılaşmada 5 galibiyet, 6 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 20 gol attı, 19 gol yedi, 21 puan toplamayı başardı. Caen'in form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Guingamp'la oynadı ve Guingamp'ı kendi evinde 2-0'lık skorla mağlup etti. Goller açısından Caen'in son 5 karşılaşmasına baktığımızda 2 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Her iki takımdaki sakat ve cezalı oyunculara baktığımızda Royen'de Manuel Haddad orta saha oyuncusu şu ana kadar 2 golü bulunuyor, sakat gözüküyor. Ve Joan Rotsen orta saha oyuncusu şu ana kadar golü yok, o da sakat gözüküyor. Caen'de ise forvet oyuncusu golü olmayan Kelian Nusona şu an sakat oyuncu olarak listemizde yer alıyor. Royen Caen karşılaşmasıyla ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. Bunun da 1.22 gibi bir oranı bulunuyor. Saat 22.45'te İtalya Serie A'da Genoa kendi evinde Atalanta ile karşı karşıya geliyor. Atalanta oynadı 18 karşılaşmada 11 galibiyet, 4 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. 38 gol attı, 24 gol yedi, 37 puan toplamayı başardı. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 4 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Roma ile yaptı ve evinde Roma'yı 4-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından Atalanta'nın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini Atalanta 1.5 üstte tamamladı. Genoa ise oynadığı 18 karşılaşmada 1 galibiyet, 7 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 19 gol attı, 37 gol yedi, 10 puan toplamayı Genoa başardı. Genoa'nın form durumuna göz attığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 1 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını Genoa deplasmanda Lazio ile oynadı ve Lazio deplasmanda 3-1'lik skorla Genoa mağlup oldu. Genoa'nın goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Her iki takımdaki sakat ve cezalı oyunculara baktığımızda Genoa'da Felipe Caicedo forvet oyuncusu şu ana kadar bir golü bulunuyor, sakat gözüküyor. Muhammed Faras şu ana kadar 2 golü var, sakat gözüküyor. Francesco Cassata orta saha oyuncusu, golü yok, sakat gözüküyor. Nicola Rovella orta saha oyuncusu şu ana kadar golü yok, sakat gözüküyor. Atalanta'da ise şu anlık sakat bir oyuncu listede gözükmüyor. Genoa Atalanta karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı handikap 2-0. Bunun da 1.23 gibi bir oranı bulunuyor.
2 adet ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim tekli iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda ara ara haftada 1-2 gün veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan, her maça balıklama dalmadan hareket ederek Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerini tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Detaylı analiz yapmadım. Sadece oran analizine göre oluşturduğum 2.5 üst ve karşılıklı gol var tahminleri sitede yer alıyor. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca videonun açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaakazandırantaminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Kazandırmaya devam edeceğiz. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.